Kadim şehir Bodrum. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış Bodrum, Kanuni Sultan Süleyman döneminde fethedilerek Türk toprağı haline gelmiş ve ardından İslamiyet ile taçlanmıştır. Fetihle birlikte Bodrum Kalesi içerisinde yer alan Şapel Camii'ye çevrilerek Süleymaniye Camii ismiyle fethin nişanesi olmuştur. Uzun yıllar kale dışında yerleşimin olmadığı şehirde on sekizinci yüzyılın başlarında Kaptanı Derya Kızılhisarlı Mustafa Paşa tarafından Bodrum Kalesi'nin yanı başına yaptırılan Kızılhisarlı Mustafa Paşa Camii'nin inşa edilmesiyle birlikte bugünkü şehrin temelleri atılmıştır. Yaşamı boyunca tüm servetini hayri hizmetlere harcayan paşanın, kendisi gibi kaptanı deryalığa yükselen oğlu Cafer Paşa tarafından yaptırılan Tepecik Camii de yine şehrin en güzel mirasları arasında yerini almaktadır. Merhum Kaptanı Deryalar, Bodrum Marina'daki türbelerinde metfun bulunmaktadırlar. Tarihi serüvende İslam medeniyeti olarak birçok mimari eser inşa edilmesinin yanında ilim alanında da önemli gelişmeler yaşanmıştır. Öyle ki on dokuzuncu yüzyılda Yalıkavak beldesi Sandıma köyünde dünyaya gelen Ömer Lütfi Efendi yaptığı ilmi çalışmalarla birçok talebe yetiştirmiş, Sultan ikinci Abdülhamit Han döneminde Şeyhül İslamlığa kadar yükselmiştir. Merhum Ömer Lütfi Efendi, Üsküdar'da inşa ettirdiği Bodrumi Camii haziresinde metfun bulunmaktadır. Sultan ikinci Abdülhamit Han döneminin bir başka önemli eseri ise Sultan tarafından Bodrum'da şehrin kalbine inşa ettirilen Adliye Camii olmuştur. Bugün ecdatlarımızın yadigarı bu mirasa sahip çıkarak ilçedeki dini faaliyetleri yürüten Bodrum Müftülüğü, iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen tadilatla birlikte hizmet kapasitesini iki katına çıkararak Çarşı Mahallesi Hükümet Sokak'taki hizmet binasında faaliyetlerini sürdürmektedir. Cami içi ve dışı birçok faaliyet gerçekleştirerek vatandaşlarımıza hizmet noktasında gayret gösteren müftülüğümüz hayatın her alanında. Son yıllarda ilçemizde yaşanan orman yangınları ve pandemi dönemi gibi zor süreçlerde tüm imkanlarımızla vatandaşlarımızın yanında yer aldık.
Türkiye Diyanet Vakfı Bodrum Şubesi olarak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yardımlarımızı ulaştırdık. Sadece vatandaşlarımızda kalmayıp soğuk kış günlerinde, özellikle de sokağa çıkma kısıtlaması olduğu dönemlerde can dostlarımızın yanında olduk. Camilerimizin kapalı olup mahzun olduğumuz dönemde din görevlilerimiz tarafından gerçekleştirilen uzaktan eğitim ile Kur'an-ı Kerim dersleri, sosyal medya üzerinden gerçekleştirdiğimiz mukabele, sohbet gibi birçok dijital yayınlarla vatandaşlarımıza din hizmeti ulaştırdık. Toplumun temel taşı olarak gördüğümüz aile kurumuna özen göstererek açmış olduğumuz aile ve dini rehberlik büromuz ve vaizlerimizin gerçekleştirmiş olduğu huzur sohbetleri ile kürsülerden evlere gönül köprüsü oluşturduk. Eğitim temelden başlar diyerek açmış olduğumuz dört altı yaş Kur'an kursları ile geleceğimiz için tohumlar serptik. Bedi Besmele programları başta olmak üzere birçok etkinlikle yavrularımızın etkin bireyler olması için çaba gösterdik. Geleceğimiz olan gençlerimiz için gençlik merkezi açıp, düzenlediğimiz gençlik buluşmaları ve çeşitli faaliyetlerle onların geleceklerine ışık tuttuk. İrşat faaliyetlerimiz kapsamında gerek ilçemizde yaşayan, gerekse tatil için yurt dışından ilçemize gelen birçok gayrimüslim vatandaşımızın Müslüman olmasına vesile olduk. Aşk engel tanımaz diyerek görme engelli kardeşlerimize yönelik Braille alfabesi ile Kur'an-ı Kerim dersleri gerçekleştirip, cezaevinde kalan mahkum kardeşlerimize din hizmeti götürdük. İhtiyaç odaklı Kur'an kurslarımız ile vatandaşlarımıza Kelamullah'ı öğrettik. Sabah namazı buluşmalarından Ramazan ayında düzenlenen iftar organizasyonları, enderun ve hatimle teravih namazlarına varıncaya dek düzenlemiş olduğumuz konferanslar, sosyal kültürel faaliyetler ve daha birçok çeşitli etkinliklerle İslam'ın güzelliklerini kardeşlerimizle hep birlikte yaşadık. Hep birlikte el ele vererek şehrin dört bir yanında minarelerimizi semaya yükselttik ve de yükseltmeye devam ediyoruz.
Adını tarihe zaferlerle yazdıran, her zaman rahmet ve minnetle andığımız şanlı ecdadımızdan aldığımız mirası hep daha ileriye taşımak için var gücümüzle mücadele etmeye devam edeceğiz. Bodrum Müftülüğü, hayatın her alanında.